Selamlar kıymetli dostlar. Hakkı Dinçer Kitap Kulübü'nde Luton'dan yaptığımız, İngiltere Luton'dan yaptığımız yayınımızda Hakkı Dinçer Kitap Kulübü'nde 30. bölümdeyiz. Buradayız, sizinleyiz. Bakara suresi 265. ayette kaldık. Bir iki program sonra, 2-3 program sonra Bakara'yı tamamı erdireceğiz. Ondan sonra da devamıyla inşallah Ali İmran ve diğer surelerle Rabbimizin bize emanet ettiği mektubu, kitabı, kitabı mubini, açık olan kitabı, yani anlaşılır olan, hem içeriğiyle açık hem ifadesiyle bizlere hitap ederek bizlere bir şeyler anlatan kitabı okuyup öğrenmeye çalışıyoruz. Bir konu başlığındayız 265'te. Der ki Rabbimiz, geçici servetlerini Allah rızasını elde etmek ve kişiliklerini güçlendirmek için harcayanların durumu da verimli bir bahçe gibidir. Yani geçicidir servet, değil mi? Onu vurguluyoruz. Allah rızasını elde etmek ve kişiliklerini güçlendirmek için harcayanların durumu da verimli bir bahçe gibidir. Bir sağanak yağar, bu sayede ürünü iki kat biter. Tut ki sağanak yağmadı, çiselese bile yeter. Neticede Allah yaptığınız her şeyi görür. Sizden biri zemininden ırmaklar çağlayan, içerisinde her türlü meyve yetişen asma ve hurma bahçesine sahip olsun. Bu halde bakıma muhtaç çocuklarıyla yaşlılık yakasına yapışsın ve ardından samyeli vurup da onu yıkıp kavursun ister mi? İşte Allah belki düşünürsünüz diye mesajları size böyle açıklıyor. Ey iman edenler! Kazancınızın temiz ve helal olanından ve sizin için topraktan bitirdiğimiz ürünlerden karşılıksız harcayın. Fakat size verildiğinde gözü kapalı olmadıkça el uzatmayacağınız bayağı ve haram olanı vermeye kalkmayın. Kötüsünden vermeyin, iyi olandan verin. Zira iyi bilin ki Allah kendine ve tüm varlığa yetendir. Kendi kendine ve tüm varlığa yetendir. Hamdin her türüne layıktır. Kendi kendine yeten gani ve hamdin her türüne layık da hamid. Şeytan sizi fakirlikle korkutur ve size cimriliği telkin eder. Allah ise size katından bir bağış ve daha fazlasını vaat eder. Allah rahmet ve bağışıyla sınırsızdır, her şeyi bilendir.
İsabetli hüküm verme yeteneğini hak edene vermeyi diler ama kime isabetli hüküm verme yeteneği bahşedilmişse doğrusu ona tarifsiz büyüklükte bir servet bahşedilmiştir. Fakat derin kavrayış sahiplerinden başkası bunu düşünüp kavrayamaz. 270. Başkaları için her ne harcama yaparsanız yapın ya da bu niyetle her ne adarsanız adayın, Allah onu mutlaka bilir ama hayrı engelleyen zalimler yardım edecek kimse bulamayacaklar. Eğer yardımları açıktan yaparsanız da hoş, yok eğer onu ihtiyaç sahiplerine gizlice verirseniz işte bu sizin için daha hayırlıdır ve günahlarınızdan bir kısmına kefaret olur. Zira Allah yaptıklarınızın tümünden haberdardır. Ey Peygamber! İnsanların hidayeti senin elinde değildir. Lakin Allah istediğinin hidayetini diler. Hayır için harcadığınız herhangi bir şey kendi yararınızadır. Yeter ki yalnızca Allah'ı kazanmak için harcayın ve hayır için yapacağınız bir harcama size tastamam geri dönecek ve siz kesinlikle haksızlığa uğramayacaksınız. Kendilerini Allah yolunda vakfettikleri için ticaret amacıyla yeryüzünde dolaşamayanlara yardım yapın. İstemekten çekindikleri için durumlarını bilmeyenler onları zengin zanneder. Onları kimi özelliklerinden tanırsın. Mesela insanlardan arsızca istemezler. Her ne iyilik yaparsanız yapın, doğrusu Allah onu kesinlikle bilir. Gece ve gündüz gizli ve açık servetlerini infak edenler var ya, işte onların karşılığı Rableri katındadır. Onlar geleceğe dair kaygı, geçmişe dair hüzün duymayacaklardır. وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Birisi geçmişe dair, birisi geleceğe dair kaygı ve hüzün duymazlar. 275 faiz yiyen kimseler ile devam eder. Bir sonraki programda buradan alalım inşallah. <clears throat> Yunus Emre'de Padişah isimli bölümdeyiz. Sayfa 185.
Karaman'dan dönüş, Leyla'dan Mevla'ya, bilmemeyi bilmek, bildiğini bilmemek. İsmail, yıldız ile güneş, iyi bir hizmetkar, toprağı altın ekmek, Şeb-i Arus. Alt konu başlıkları. Gözüm seni görmek için, elim sana ermek için, bugün canım yola koyam, yarın seni bulmak için. Yunus Emre'den bir dörtlük. <clears throat> Bilmedim. Dünya nedir, dünyalık nedir bilmedim. Pazar nerededir, alan kimdir, satan kim bilmedim. Dönen ile duranı, yürüyen ile oturanı bilmedim. Kim olduğumu unutma raddelerine geldim, kendimi dahi bilmedim. Tapduk Sultanımın dediği gibi ben demekten kurtuldum. Kim bir şey sorarsa bilmem dedim. Bilmem zikrinin içinde ben zamiri olduğu için mi nedir? Bilmezliğin ağırlığını da bilmedim. Sonunda bilmeyen kişinin kendini inkar ettiğini bile düşünmeye başladım. Bazen adımı sorduklarında, bazen ne yaptığımı, bazen nereden gelip nereye gittiğimi sorduklarında bilmedim. Bazen bilmezlik bir hürriyet gibi geldi, bazen esaretim oldu. Larende'den döndükten sonra bildiğim pek çok şeyi bir bir sildim aklımdan. Artık zihnimde dolanıp duran karmaşık anılar ve düşüncelerim yok. Tabii eğer hatırlamak istemiyorsam. Bilmeyi istediğim İsmail ve bilgisini özlediğim sitare haricinde bilmezlik ile geçen zamanın öncesine dair hatıra kırıntılarından kurtuldum. Şimdi zihnimde unutmadığım yegane bilgi İsmail ve kalbimde güçlü olan tek hatıra sitare. Mevlana'nın "Yıldızdan geç Yunus, artık güneşe bak" sözüyle çarpıldığımdan bu yana 3 ay geçti. Düşündükçe koca pirin yıldızımı güneşe katıp yürümemi istediğinden emin oluyorum. Güneşe bakanın yıldızı görmeyeceği aşikardı. Bu, yıldızın kaybolduğu anlamına mı gelirdi? Belki de asıl mesele buydu. Güneş doğunca yıldızlar görünmüyordu ama kayıp da olmuyorlardı. Gözümüzdeki görme melekesinin boyutunu değiştirebilirsek belki yıldızları gündüz de görebilirdik. Yani onlar her zamanki yerlerinde duruyorlardı. Mesele yalancı aydınlıklardan kurtulmaktaydı. Şüphelerden yani.
Kalbime güneş ışığı vurduğu zaman bile yıldızımın yine orada durduğundan emin oldum. Yıldız ile güneşi rakip görmediğim sürece yıldızımı güneşte gizleyebilirdim. Güneş yıldızları kuşatan bir güce sahipti ve sitare dahil bütün yıldızlara şavkıması vardı. Galiba Mevlana bana yıldızdan geçip güneşe yönelmenin sitareye ihanet olmadığını anlatmaya çalışmıştı da ben bu sırrı kavramak yerine densizlik etmiş, Mesnevi hakkında söz söyleme cesaretinde bulunmuştum. İlk ve son bütün ilimleri bildiği halde ümmi olmaktan gocunmayan kainatın efendisi, varlığın tek iftihar kaynağı Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti olup üstelik de kendinden geçme kastıyla dervişlik iddiasındayken koskoca bir medeniyet kitabı için bilgiçlik taslayarak söz sarf etmiştim. Kaç zamandır içimin daralması bundan olmalı. Dergahta, dağlarda gece yatarken ve gündüz çalışırken hep aklıma takılıyor ve ruhumda düğümler oluşuyor. Larende'den döndüğüm vakit olanları Tapduk Sultanıma anlattım. Gösterdiği iltifatı, sorduğu soruyu ve küstahça verdiğim cevabı bir bir saydım. İçimdeki pişmanlığı da tabii. Yalnızca tebessüm etti, eliyle sakalını sıvazladı, sanki görmek ister gibi göz kapaklarını ovuşturdu ve sükuta vardı. İstedim. Efendim, rehberim olun, bu mahcubiyetten kurtulayım. Bu ilmi zahirdir, seni halka rüsva eder Yunus. Bundan böyle odun toplamaya giderken dünyadan gitmiş gibi git. Uyu, uyurken de uyanık ol. Katıksız uyuyan kişinin ne gördüğü işe yarar, ne söylediği. Oysa uyuduğunu sanan kişi uyanıktır. O burada olsaydı sana aradığını başkasında değil kendinde ara derdi şüphesiz. Yıldızı da güneşi de kendinde ara. Yıldızı hissettiğinde güneşe yürü. Her ne ki vuku bulur sendedir. Yalnız güzellikler değil, çirkinlikler de sendendir. Bundan böyle her ne ki hatadır, sebebini kendinde ara ve haddi aşma. Hadden aşılmayacağını iyi bilirim sultanım, iyi bilirim. İyi mi bilirsin, bilmeyi hala ne diye sayıklarsın Yunus? Bildiğini unutmadın mı hala? Bildim dediğini unuttuğunu, bilmek için kendini boşalttığını zannederdim ben. Bilmemeyi bilsen, güneşi bilesin diye yıldızı tanıdığını bilirdin. Bilmek yolunda yaya mı kaldın Yunus evladım?
O günden sonra dağa, taşa, kurda, kuşa yeniden bilmezlik nazarıyla baktım. Çok zor oldu ama bu sefer başardım. Hiç akıl yürütmedim, hiç kendi nefsime güvenmedim. Gitgide bilmezliğin ve huzurlu bir dünya olduğunu anlamaya başladım. Bildiğimin kesin olmadığını o vakit öğrendim ve bildiğime de yalan olmayacak hallerde bilmem demenin lezzetini tattım. Çok geçmeden bilmezlik halinin bendeki beni götürmüş, benlikten arındırmış, ruhumu yıkamış, derviş ile Rab arasındaki en kalın perdeyi, beni ve benliği ortadan kaldırmış, yalnızca bilinmesi gerekeni bildirmiş olduğunu anladım. Allah'ın varlığı yanında kulun, sevgilinin varlığına nispet sevenin bir varlığı veya bilgisi olamayacağını idrak ettim. Tapduk yolunda dervişe lazım olan benlikten sıyrılmak, belki bensiz ben mertebesine erip her şeyini efendisine ait bilmekti. Asıl bilinmesi gerekenin Allah olduğunu kavradım. Hakikat bilgisi karşısında benim bildiğim yalnızca bir vehim, var zannettiğimse yalnızca bir hayal olduğunu keşfettim. Bu sayede kendimden vazgeçmiş, kendimi unutmuş, kendimi kaybetmiş idim. Bunun bir merhale, bir aşama olduğunu ise çok daha sonra keşfettim ve güneşe bakınca yıldızımı görebileceğimden şüphe duymayarak yaşamaya başladım. Yıldızımı güneş ile değişmemiş, bilakis güneşin cezbesinde yıldızımdan ışık almıştım. Muhtemelen Mecnun da Leyla'dan Mevla'ya yükselirken böyle olmuştu. <clears throat> Adımladığım dağlar, odun topladığım ormanlar meğer benim yücelerden yüce sığınaklarım imiş. Meğer odunların peşinde bildiğimi unuturken aslında acımı unutuyormuş, bağrımdaki yıldızın tutuşturduğu aşk odunun ışığını güneşe katıyormuşum. Meğer Tapduk Sultanım bana bilmem zikrini yıldızdan geçip güneşe varırken İsmail'imin hasretini bilmeyeyim, sitaremin acısını öylece unutayım diye vermiş. Topladığım odunların, gezindiğim dağların, uğultusunu dinlediğim ormanların bana anlatıp durduğu şey meğer yalnızca buymuş. Bilgiden sıyrılmak, yetişkin iken çocuk safiyetine dönmek gibi hani. Artık kendimi boş bir kova gibi hissediyorum. İçime konulacak suyun tadını da miktarını da Tapduk Sultanım belirleyecek. Küçük bir şüphem kaldı. Bilmemek hatıraları hepten kovacak mı? Sitare, en uzaktaki, en yakın hatıram.
Larende'ye büyük bir heyecan ile gitmiştim. İsmail'ime, şu dünyadaki en büyük hasretime kavuşmaktı umudum. Lakin gördüğümüz çocuğun İsmail ile bir isim, bir köy, bir de kader benzerliğinden başka ortak yanları yoktu. Babasız, ailesiz, yurtsuz, kimsesiz bir çocuk, bozkırda savrulan binlerce İsmail'den biri. Kendi evladım olmasa da bir yürek sızısı işte. Onu kendi oğlum yerine bağrıma bastım, kokladım, ağladım. Tapduk Sultanımdan izin almamış olduğum halde dergaha getirmeyi teklif ettim. Olmadı, olamadı. Biraz o, biraz da satın alan efendisi bunu istemediler. Perişan oldum. Bütün umutlarımın sona erdiği, kolumun kanadımın kırılıverdiği bir anda yere yığılışım yüzünden beni kim ayıplayabilir? Ama bu acıyla dönüş yolunu Çelebilere zehir etmemi mazur gösterebileceğini de sanmıyorum. Üstelik onlar beni teskin etmek için uğraşırlarken ben hepsine ayak bağı oluyor, engeller çıkarıyordum. Oysa ne kadar çok gidecekleri menzil, ne kadar çok yardım edecekleri insan vardı. Larende'de fark ettim ki Moğol ordugahlarına baskın vererek topladıkları zahireleri bir gece vakti fakirhanelerin kapılarına bırakıp kapıyı çaldıktan sonra ortadan kayboluveriyorlardı. Bazen bir yerden alıp diğer yere götürerek yalnızca nakliye işi yapıyor, bazen zalimden zorla alıp mazluma dağıtıyor, bazen emanet taşır gibi insanları, eşyaları, erzak ve zahireyi taşıyor ve bunu hiç kimseye bildirmeden, hissettirmeden, göstermeden ve konuşmadan yapıyorlardı. Bu çelebiler Tapduk Sultan ile diğer tekkeler arasında